Herkese yepyeni bir videomdan kucak dolu sevgiler. Ben dexo. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım keyifli yerindedir. Agalarım yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün kasma gidermeyi göstereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olup bize 20.000 abonede destek olabilirsiniz. Agalarım şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bugün size 90 FPS yapmayı göstereceğim. Videoyu ilerletmeden izlerseniz çok sevinirim. Videoya başlamadan önce arkadaşlar buradaki ayrıntıyı fark eden arkadaşlar bir yoruma gelebilir mi? Bu ayrıntıyı fark edene benden bedava bir şekilde enfeksiyon seti hediye arkadaşlar. Bunun zaten garantisini sizlere veriyorum. Telegram'da da duyurusunu zaten yapmıştım. Her neyse lafı uzatmayacağım arkadaşlar. Eğer cihazınız 15-30 FPS ve gerçekten çok kasıyorsa bu videoyu kesinlikle izleyin. Agam sen like attığına göre hızlıca videoya geçelim. Let's go. Agaların Play Store'ya geldikten sonra buraya GFX Tool yazıyorsunuz. Çıkan uygulamayı indireceksiniz. Zaten bu uygulama direkt çıkacaktır ve ücretsiz bu arada. Kesinlikle ban sıkıntısı yok. Ben 15 FPS, 30 FPS oynadığım zamanlarda bunu gerçekten çok sıkça kullanıyordum ve bayağı da işime yarıyordu. Şimdi size bunları vereceğim ve video içerisinde ayar yapacağız. Bunları kesinlikle dikkatli bir şekilde dinleyin. İndirdikten sonra açın. Herhangi bir izin isterse de izin verin. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Merak etmeyin. Burada arkadaşlar GFX Tool'da en üst kısımda zaten oyunu hangi serverda oynuyorsunuz burada soruyor. Biz globalden yapacağız tabii ki.
Agalarım videoyu çok kısa bölüyorum. Size Hesap.com.tr'den bahsetmek istiyorum. Açıklamaya hızlı kayıt linkini bıraktım. Oraya girip e-posta ve şifrenizi oluşturup hızlı kayıt yapabilirsiniz. Hesap.com.tr'den bahsetmem gerekirse Türkiye'nin en güvenilir e-pin sitesi. Oyun içi ve diğer sitelere nazaran çok uygun fiyatlara Hesap.com.tr'den alışverişinizi yapabilirsiniz. Hatta abartırsanız 202.000 UC'ye kadar UC var. Linkini açıklamaya bıraktım. Oradan bir göz atabilirsiniz. Dilerseniz şimdi devam edelim. İyi seyirler.
Reklam çıktığı için videoyu kestim. Şimdi devam ediyorum. Buraları çok dikkatli dinleyin. Bazı cihazlar kendine özel olduğu için buna göre de ayar yapmamız gerekecektir. Dediklerimi harfiyen uygularsanız en azından biraz da olsa kasmayı giderebileceksiniz arkadaşlar. 60 veya 90 FPS'i açabileceksiniz. Resolution kısmına geldiğinizde bu arkadaşlar, hemen bunu kısaca açıklayayım. Oyunun kalite ayarı arkadaşlar. Siz bunu burada işte 1080 yaparsanız sıkıntı yok. Grafikler çok kaliteli olur. Lakin oyun zorlandığı ve kaliteli olduğu için malum kasacaktır arkadaşlar. Eğer 15-30 FPS'seniz hani bunu 1080 yerine arkadaşlar benim size tavsiyem 576'yı seçebilirsiniz. Veyahut da arkadaşlar çok kalitesiz olmasın diyorsanız 1280 HD paketini seçebilirsiniz ama dediğim gibi cihazınız 15 FPS'e benim size önerdiğim 576. Onun altında aynı şekilde graphics kısmı var arkadaşlar. Bura ne? Bu oyunumuzun grafikler kısmı var ya, akıcı işte ultra akıcı vesaire, o kısım arkadaşlar. Burayı HD yapın. HDR'ı da yaparsanız açar, Ultra HD'yi de açar ama dediğim gibi cihaz çok zorlanır. 15 FPS ile full ayarlara dayanmamak gerekiyor. Gerçekten cihazınız çok ısınır ve bir zaman sonra yine aynı şekilde kasmaya devam eder. Olabildiğince hani cihazda dengeli bir ayar yapmaya çalışacağız sizlerle. Bunu HD yapın. FPS kısmında arkadaşlar bakın burayı dikkatli dinleyin.
15-30 FPS'seniz bunu 60 FPS'e rahatlıkla çekebilirsiniz. Ama 15 ve 30 FPS'seniz 90 FPS denemeyin. Çünkü gerçekten FPS farkı bayağı olacak. 90 FPS verir mi? Hayır, 90 FPS vermez. Yani 15 FPS'ten 90 FPS'e çekersen sabit 90 FPS vermez. Lakin o 60 FPS'e çekersen 60 FPS verir. Kısaca özetlemek gerekirse 15-30 FPS'seniz 60'a çekin. 30-45 arasıysanız da 90 FPS'e çekebilirsiniz. Benim sizlere yine burada önerim 90 FPS olacaktır. Tabi cihazınıza göre yapın bunu. 60 veya 90 arası takılın. Burada arkadaşlar Styles kısmı var. Burası ne? Bura renk kısmı arkadaşlar. Oyunun grafikler kısmı aynı şekilde. Bunu colorful yapabilirsiniz. Renkli olabilir veya kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu arada İngilizce gram yok bende. İşte idare edin. Onun haricinde burada efekt kısmı var arkadaşlar. Efekt kısmını da low yapabilirsiniz. Vuruş efektleri vesaire. Oyun çok kalitesiz olmasın diye bunu low yapabilirsiniz. Default'ta kullanırsanız evet daha yararlı ama birazcık oyunun kalitesi düşük olabilir. Low yine iş görür halde olacaktır. Burada color format diye çok önemli bir kısım var. 64-32 bit kısmı arkadaşlar. Bunu kendi cihazınıza göre ayarlayacaksınız. Cihazınızın kaç bit olduğunu bilmiyorsanız Google'a yazın. Google amcaya sorun. İşte şu şu cihaz kaç bit diye. 32 ise 32, 64 ise 64 yapın. Ben 64 yapacağım arkadaşlar. Onun haricinde burada light effect var. Gene arkadaşlar bunda low yapabilirsiniz. CPU optimizasyonu da burada enable yapabilirsiniz. Onun haricinde aşağı indiğimde save control kısmı var arkadaşlar. Bunu enable yaparsanız kontrolleriniz değişebilir. Bunu aynı şekilde disable'da kalsın. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi alttan Accept kısmına tıkladığımızda reklam çıkacak arkadaşlar. Biz bir tıklayalım. Buradan ok dedik. Bu ayarları böyle yaptıktan sonra arkadaşlar buradan çıkıp şimdi cihazımızın kendi ayarlarına gireceğiz. Ayarlara girdikten sonra telefon hakkında kısmına geliyorsunuz. Bakın bu yapacaklarımı da çok dikkatli dinleyin. MIUI sürümüne bir 5 defa arda arda bastığınızda bir geliştirici seçenek açılacak arkadaşlar. Aşağı inip ek ayarlara girdiğinizde ve buradan geliştirici seçeneklere girdiğinizde zaten açılacaktır. Burada en aşağılara iniyoruz. Burada direkt 4x format diye bir şey vardı. Onu bir açmamız gerekiyor. Bu cihazın kapasitesini biraz daha arttıracaktır arkadaşlar. Evet, DX MSI'yi zorla diye bir şey var. Bunu buradan açıyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde burada gösterebileceğim bir şey var mıydı? Bakıyorum. Belki gözümden kaçmıştır veya unutmuşumdur diye aynı şekilde kontrol ediyorum. Tamamdır ya, başka burada yapabileceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Aynen. Burası tamam. Şimdi buradan çıkıyoruz. Aynı şekilde geliyoruz ve uygulamalar kısmına giriyoruz. Sistem uygulamaları diyoruz. Pardon, uygulamaları yönet diyoruz. Buradaki yapacağınız ayar da gerçekten çok önemli. Sağ üst kısımdan servis şu şekildedir size zaten. Sağ üst kısma tıklayıp tüm uygulamaları göster diyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. PUBG Mobile yazıyorsunuz.
Pil tasarruf kısmına girdiğinizde burada pil tasarrufu önerilir diye bir kısım var. Sizde bu şekildedir. Bunu kısıtlamaya yok alın. Bu ne işe yarıyor? Cihazınızın FPS ayarlarını kısıtlıyor ve şarjınızın hızlı bitmesini önlüyor arkadaşlar. Yani FPS'inizi düşürüyor. Bunu kısıtlama yok yapın. Buradan çıkın. Tekrar aynı şekilde tüm uygulamalara yönelt kısmında arama yerine pil optimizasyonu, pil ve performans yazdığınızda, hatta pil yazdığınızda zaten çıkacaktır. Pil ve performans kısmına giriyorsunuz. Buradan verileri temizle deyip tüm verileri sil diyorsunuz. Bu depolama kısmı sizde 1-1,5 MB olabilir. Eğer öyleyse gerçekten cihazınız zaten çok kasıyordur. Bunu düşürdüğünüzde bu 100 kilobayta falan kadar düşüyor arkadaşlar verilerinizi sildiğinizde. Şu an ben kayıttayım diye silemeyeceğim. Ama bunu temizleyin, herhangi bir zarar olmayacaktır. Aksine size daha çok faydası olacaktır. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar cihazınızı bir yeniden başlatmanızı tavsiye ederim size. Başlattıktan sonra yine aynı şekilde GFX Tool'a gelin ve buradan Acep kısmından oyununuzu açın. Zaten buradan direkt oyun açılıyor. Oyunumuza isterseniz şimdi hızlı bir şekilde girelim. Beyler, oyuna giriş yaptıktan sonra ayarlardan grafik kısımlarını kontrol edin. Burada zaten birkaç paket indiriliyor olarak gözükecektir. Şu düzgünleştirme eğer sizde açılıyorsa bunu açmayın, kapatın. Eğer cihaz çok kasıyorsa kesin kapatın. Ama sıkıntı yok, kasmadan arada bir kasıyorsa 2x yapabilirsiniz. Bu ne işe yarıyor? Sadece oyunun grafik ayarlarını düzeltiyor. Ne kadar sağlam grafik, ne kadar güzel grafik olursa FPS'iniz o kadar düşük olur. Tabi 90 FPS'seniz zaten bunu istediğiniz kadar fullleyebilirsiniz. Bu şekilde 90 FPS yapabilirsiniz. Takıldığınız yer olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomuz buraya kadar da umarım beğenmişsinizdir. Ayrıntıyı kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet.